Adamın biri vardı. Suçlu zannedilerek hapse atıldı. Gece başladı dua etmeye. Gözlerinden yaş döküyor, kimseye şikayet etmiyor ama ağlıyor, dua ediyor sadece. Böyle secdeye kapanmış diyor. Bir de öyle bir durum var yani. Secdeyle dua ediyorsun falan. O vakitlerde hani kritik vakitlerde. Şehrin valisi dehşetle uyanıyor çünkü rüyasında tahtını ters çevirmiş. Birkaç kişi üstüne yürümüş irkilerek uyanıyor adam. Ödü patlıyor. Kolay değil. Taş bir tarafta, taht bir tarafta, kendi bir tarafta. Ya o bir şey var diyor. Salavat getiriyor. Yatıyor ama aynı rüyayı bir daha görüyor. Allah Allah. Böyle tesadüf olmaz. Üçüncü kez de görünce diyor ki net mesaj var artık alalım. Zindancı başını çağırıyor. Bugün diyor özel bir konuğumuz var mı? Var diyor efendim hırsız zanlıyla biri getirildi. Ağlayıp dua ediyor. Çağırın onu diyor. Çağırıyorlar. Anlaşılıyor haksız yere gelmiş. Kasıt yok ama hata en adam mağdur olmuş. Bizi bağışlayın diyor. Art niyetimiz yok. Hakkınızı helal edin lütfen. Şu an itibariyle misafirimizsiniz. Vali konağında sizi ağırlayacağım. Anamdan hediye şöyle bir para var. Helal, yüzde yüz helal. Biliyorum hazineden versem almazsın senin gibi adamları tanırım ben. Ama bu yüzde yüz helal. Kırmayın bizi, hediyemizi kabul edin. Bir de Şehirde bulunduğunuz günler içerisinde başınız sıkıştıkça lütfen bize müracaat edin. Acizane vali benim. Yardımcı olmak isterim. Adamın cevabı. Hakkımı helal ettim müsterih olun. Bu bir. Hediyenizi kabul ettim. Bunda da rahat olun. Almasam kırılacaksınız belli. Ama dediniz ki başın sıkışırsa bana gel onu yapmam. Niye? Benim gibi bir gariban için valinin tahtını üç defa tersine çeviren Allah var. Ben başka kapı çalar mıyım? <laughs>